Terör örgütü PKK bu defa Tunceli'de saldırdı. Sabah saat 10 sıralarıydı. PKK'lı teröristler Tunceli-Elazığ Karayolu'nun 25. kilometresinde bulunan Göktepe mevkiinde yola döşedikleri patlayıcıyı uzaktan kumandayla infilak ettirdi. Patlamada 2 uzman çavuş ve bir er şehit oldu. Güvenlik güçleri yaptıkları ilk incelemede teröristlerin saldırıda en az 4 büyük mutfak tüpü kullandığını belirledi. PKK'lılar tüplerin içerisine plastik patlayıcı ve amonyum nitrattan oluşan 200 kilo bomba doldurmuştu. Yaklaşık 1 kilometrelik kablo bağlantısı tespit edildi. Şiddetli patlamada karayolunda 2 metre derinliğinde 5 metre genişliğinde bir çukur oluştu. Hain saldırıyı yapan teröristlerin 2 kişi olduğu tahmin ediliyor. Patlama sonrası bölgeye komandolar indirildi. Kobra helikopterlerde PKK'lıların kaçış güzergahını yoğun bombardıman altına aldı.